Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Ali yanında Alican var. <laughs> Ali var. Hoş geldin Ali'cim videomuza.
Hoş buldum kanka.
Evet, Ali'nin pingi var herhalde. Adam yani yarım saat sonra al Ali bunları sen kapla. Önceki videoyu hemen ardından bunu çekiyoruz galiba. Bir iki gün sonrasında. O yüzden yorum falan göremedik. Eğer attıysanız da. Yan tarafımız yok galiba bizim ya. Varmış. Lanet olsun. Yani şuradan az daha blok alalım. Bedi bir kapat kanka sen istiyorsan.
Kanka bana demir lazım.
Attım alacak bir şey.
Biraz daha. Ha tamam. Aldım.
Elmasa gidelim mi tek kişi?
Gidelim istersen. Biz hangi rengi? Ha gökyüzü. Elmas
Hemen yanımız bizim.
bizim sağımızdaki mi? Tek kişi.
Hı hı.
Kanka git oraya. Bize şey gelmiyor. Mango gelmiyor.
Yan elmas yol yapıyor mu bana?
Gelmezken bir oraya git bakalım. Yok kanka elmas. Bedi kaplamış içeride kasılıyor herhalde. Görünmüyor çünkü.
Oğlum ne uzak.
Sen kırarsın.
Yok, görüyorum ben adamı şu an. Adam VIP bu arada herhalde.
Dur dur ben sana yardımcı olacağım. Bedi atacağım.
Bekle şimdi şimdi.
Hop hop hop. İki bomba salladım bakayım.
Şimdi adam.
Açtım bedi.
Şimdi değil, şimdi açmasaydın keşke.
Ya en azından adam telaşlanır diye şey yap.
Kestim, kırdım. Çok iyi. İyi. Nerede? Görebiliyor musun? Çıkmış. Tamam, nice. Ben görmedim çıktığını.
Evet.
GG. <laughs> Yan tarafı hızlıca bitirdiğimiz güzel oldu. Sıkıntı çıkartabilirdi. Ben hemen set oluyorum buradan aldıklarımdan. Ay, son videoda da iyi montaj yapmışsın ha. Şş.
Tamam.
Sen neler yapıyorsun hala?
Çaktırma kanka.
Ya çaktırır mıyım ben hiç?
Tabii ne sandın?
Oğlum ben çok güzel yapmışsın lan. O kurumuş boğazıma dedim ya ben sana çok güldüm diye. O kurumuş boğazıma cidden bayağı güldüm ben. O kadar da böyle acıklı bir söz söylememişim ama güzel olmuş yine de. Eline sağlık kardeşim.
Bana vallahi öyle geldi kanka. Güzel bir söz geldi bana.
Ben şu ortadan elmasa geçiyorum hemen. Daha ne kadar yukarıdan yapacağım ya.
Kanka şu solumuzu da bitirseydik keşke ya mangoyu.
Olabilir, bir dakika. Şu ortadan elmasları alalım.
Bir kişi
Hı?
kalmış zaten mangoda. Ben oraya doğru bir yol yapayım sen de gel.
Okey. Geliyorum ben.
Çok saçma yol yapıyorum ya. Çok saçma. Çıldıracağım. Aha devam et, devam et. Yardım edeceğim sana, devam et. Et devam. Bomba atacağım, bomba atacağım. Hemen sana bir yardım edeyim şöyle.
Ediyorum.
Tık. Başka.
Adam arkamda mı benim?
He? Bir dakika. Yok yok yok, devam et, devam et, devam et.
Abi düştüm yere.
Attım bomba. Bomba attım. Çık oradan, çık oradan.
Atma bomba.
Kır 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 kır.
Lan adam çıkmış oyundan.
<laughs> Ali şansına tüküreyim sen.
Vallahi ya.
Kanka chest'te malzeme.
Yo takımı elendi diyor. Ben giderken daha kırılmamıştı bu.
Demek ki bir talihsizlik oldu.
Aha kanka patlayacağım patlayacağım patlayacağım.
Ne oldu? Patlasın senin kocan Ali.
Patlayacağım.
Salak salak konuşma be!
Dur gidiyorum ben patlayacağım. Şşş, sakin. O bize mi geliyor? Peki böyle bir şey havası gördün mü adamda? Proluk. Hop düşürdüm birini. Tamam diğerini sen alırsın zaten. İkisi de.
Ne? Neye basın?
Evet. Ben bir...
Kanka bir sen şey yap da ben şuradan hemen şey alayım düşüreceğim.
Ali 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 Ali. Buldum.
Nerede lan adam?
Ali bana attın bombayı. Allah senin iyiliğini vermesin Ali. Ali ya. Kırılmadık değil mi?
<laughs> Kanka.
Yazıklar olsun sana.
Şu an Derda bana sövüyor.
Evet. İçimizde hain var demişsin ama sen asıl hain sensin Ali.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Kanka ya gerek kalmadı.
Kanka şaka yapıyorum. Takılıyorum sana. Hemen şuradan patlıcan dedi ki abi dedi gel beni bitir dedi. Ben az önce adam bomba atarken dedim ki buna kendini buna yapan bize ne yapmaz dedi. Ne dedi? Kim diyor sal diye? Efe. Efe kardeşim inşallah video izliyorsundur. Sana bu maç win yok. Bak çok büyük konuştum. Bir de adam bir şey yapıyormuş öyle rek çekiyormuş bize.
Efe şimdi oyunu bitiriyormuş.
He, bir bakıyoruz adam hile açmış geliyor üzerimize. <laughs> Oha. Neydi? Neyle kaplamışlar diyorlardı buna? Yünle aynen konuşamadım ya. Ben gidiyorum patlıcana. Beyze dikkat et bro.
Tamam kanka ben de birazdan ortaya geçeceğim.
Aa burası griymiş.
Şu an elmas şey yaptım.
Dur. Okey. Mor elmas.
Gri yok ki lan oyunda.
Ha işte griye gel.
Ananı satayım ya. Of.
Düştün mü? Neyse sıkıntı yok.
Düştüm abi ya. Ya <laughs> boşluğa denk geldik.
Evet sol alta bak.
Bu kadar basitti kardeşim. Şimdi kim kaldı? Gökyüzü
White be.
Creeper o da tek kişi zaten. İndiririz. Kolay bindi kardeşim. Çok kolaydı. Eforsuz muydu ya? Bak görüyorsunuz geçen videoda FPS'im bayağı berbattı. İğrenç oynadım. Bu videoda görüyorsunuz yani. Tak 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 saydırıyorum.
Tamam tamam.
Bu arada muzlardan birini gördüm.
İnandım inandım tamam.
Şunu atıyorum hemen. Şunları da atıyorum. Mouse'umun roller'ı çalışmıyor. O yüzden sıkıntı yaşıyorum bayağı bir.
Kanka patlıcan bize geliyor, haberin olsun.
Tutarsın be sen. Tek
Patlıcan yan base'de, tutabilirsem tutacağım bakalım.
intikam almak isteyecektir o. Kestim. Uf, son anda. Bir an saydırmaya başladım. Görmen lazım. Nasıl saydırdım adama. FPS'e şeye baktım, 10'a çıktı.
Boom, boom.
GPS bir anda 10'a çıktı. Böyle nasıl saydırıyorum ama görmen lazım. Oo, çok iyiydi ya.
Kanka senin base'e gelmen gerekiyor. İkisi de yanda.
Geliyorum. Şuradan bir tane bomba sallayayım. Burası bizim base değil ama.
Kanka ikisi de yan tarafımızda.
Tamam geldim geldim.
Gelmen lazım.
İntihar ettim, intihar ettim, geldim. Bir daha çünkü çok uzun yol var. Bir daha onunla uğraşmayayım. Hop.
Tamam.
Şuradan ben bir tane ok, yay çekiyorum kendime. Tık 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 tık. Ali savun sen.
Tamam kanka sen de.
Sen tut, ben bunu gelirse ben bunu düşürürüm. Düşüreyim, ben de kırmaya giderim zaten bunu. Ben şuradan bir tane kılıç alayım.
Geliyor bir tane de bir bomba alayım, ben onu halledeceğim.
Al bu arada ben bu win'i vermem. Bu maçı vermem. Ben az önce Mert'i mi kestim? Aynen. Sal işte diyen adamı kesmişim. Bir dakika, atmasaydın iyiydi ya.
Görüşürüz. Gel lan buraya.
Vurdum bir tane daha.
Su olayı mı? Ne yapıyor bu ya?
Bir tane daha vursam öldü.
Ama oha ya!
Katniss attım. Hadi bakayım. Kolaydı ya falan diyor. Egoya bak. Ali bana birkaç bir şey daha versene ya.
Sen bu oyunu oynuyorsun.
Yapıyorsun bu sporu. Hop şuradan TNT değil de. Şundan alalım. Şundan alalım. Tamam. 2 şunu al. 3'ü şunu al. Tamam. Şunu bir al. Okey. Biraz da blok alayım.
Kanka biz ortayı
<clears throat> Birazcık
çok saldık ha.
saldık, yine saldık. Ben gidiyorum. Gidip buraya da montaj koyarsın. Gidip de dön neydi?
Ben şuradan elmasa yol yapıyorum.
<laughs> Tamam, geçen videoda ne söylediğimi unuttum. Neydi, ne demiştim? Gidip de dönmemek, dönüp de bulamamak var Ali.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Tamam. <laughs> Kurumuş boğazım diye.
Tamam kanka.
Tamam kanka. Bak size montajın dakikasını bile söyledik yani, o kadar. Bu arada videolarda beğeniyorsanız veya eksiklik görüyorsanız, Creeper'ı gördüm bu arada. Ha kardeşim, amacın ne senin ya?
Tamam kanka.
Sen ne
Ya bu Creeper bizi uğraştıracak
Ben de gördüm.
olsun istiyorsun sen?
galiba da.
Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Kanka sen bir şey yap, ben de abi elmasları toplamış, onu öldürürsen var ya, yok işte yok.
Bomban var mı? Tut tut tut, hiç uğraşma, hiç uğraşma, tut.
Abi ben base'e dönüyorum, yan taraftan bizim base'e git.
Tamam sen tut, sen şey yap, ben de buna Creeper'a gidiyorum. Sakin aga. Creeper ne tarafta? O tarafta. Okey. O eşek gibi buraya geldi.
Şey yap, intihar et hemen sonra.
Aynen öyle yapacağım. O eşek gibi buraya gelecek zaten. Yani eşek gibi dönmek zorunda. Oo, yatağı da açıkta. Yazık. FPS'im çıktı bir anda ya. Allah'tan okum. Aa, okum olduğunu unuttum ben. Dikkat et, bizi kırabilir. Bir kendi base'inde yok çünkü.
Tamam. İnvis falan içerse yandık ha.
Yok yanmadık da. Hani devam ki. Bu arada onu düşünemedik kırabileceğimi. Okey, hiç zorlamaya gerek yok böyle bazen. TNT alayım. Sırf fantazisine TNT alıyorum ya. Fantazi olsun diye. Gelmiş mi?
Ok falan çektim. Kanka yan base'de. Yan base'de, yan base'de.
Okey. Okey, o kendine çok güveniyor herhalde ki. Yatağını umursamadı.
Gelsen iyi olur.
Okey, geliyorum. Zaten yakınım. FPS'im çıkıyor arada sırada. O sıkıntı oluyor benim için. 51'de 49 51 nazar değdirdik ya, nazar nazar. Ay, dedim yani çok iyi diye. 35 4 bir dakika performans. Bu neydi şimdi?
Hayda. Kanka. Ha kazandık lan. Kanka attığım bomba adamı düşürdü. İnviz içmişti.
Ama oha ya.
Yanlışlıkla bomba attım, adamı düşürdü herhalde.
Oha! Ali Reis.
Böyle bir şey. Evet baksana.
Bir part daha atalım ya, bu çok kısa oldu be.
Yok. Evet evet.
Bir part daha atalım.
Attığım bomba yanlışlıkla onu düşürdü.
Artık win aldığımız için hani içimiz rahat, gönlümüz de rahat. O yüzden bu maçta biraz daha işte rahat rahat oynayacağız. Bak bak, Arda Taş PvP diyor ki bana kaptan diye hitap edeceksiniz. Görüyorum terbiyesiz herhalde. Ben böyle ahlaksızlık görmedim.
Terbiyesiz. Valla.
Görmedim. Yazıklar olsun. Ne hale düşmüşüz. Al Ali sen şunları. Kapla direkt.
Kanka bak şey az biraz beni falan kaplayalım, sana bir taktik göstereceğim.
Sen bana... Ha, onu diyecektim ben. Bana bir taktik gösterecektin sen. Bizim ufak da olsa bir kitlemiz var.
İnşallah olur ya.
O kitle de izler umarım. Yani o kitle için zaten bu taktik. Ben bilmiyorum bu arada, Ali bana söylemedi. Kanka ne taktiği ya?
Şöyle yapalım.
Umarım
Kanka bir dakika bedi falan kaplayayım bir. Şu yanımızı falan ya da dur.
dediğimiz yani. Bitireyim mi? Gidiyorum ben. Bombam varsa adamlar kaplamadan attı.
Dur hemen gitme.
Adamlar en taşıyla kapatıyor.
Bir bedi kaplayalım da.
Tamam sen kapat, ben de. Az bana bir demir atsan oradan. Ben bir daha uğraşmayayım. Diyeceğim. Az az bir şey. Eyvallah.
Buyur.
Ben şuradan şunu bir tane demir kazma alayım. İkisini birden öldürürsem kırar mıyım? Kırarım. Hemen ben biraz daha blok alalım. Okey. Altı elmam da var. Ali ben gidiyorum. Ne taktiği deneyeceksin kanka?
Tamam kanka. Kanka sen bir yan tarafı kır gel.
<laughs> Kır gel. Artık alışmış Ali benim kırmama. Kır gel kanka. Bak bunu atmayacaksın, ben gaza geldim. Bomba attı, düşmedim. Ananı avradım. Duygularım <laughs> darmadağın. Oğlum ya.
Darmadağın.
Yemin ederim shift'e bastığıma yemin ederim ama ispatlayamam.
İnandım inandım tamam.
Kill adama gitmedi değil mi? Adama gitti ya, Allah kahretsin. İntikamımı alacağım.
Kanka ben elmasa yol çekiyorum.
Çekme, adam geliyor. Gördün mü? Ha, gelmiyormuş lan.
Nerede ya?
Ali TNT'nin şeyin var mı?
Yok kanka.
Sen de benimle gel oğlum.
Şey bomba mı?
Sen de benimle gel, bir yere gitme. Ha, oğlum atma artık, atma atma.
Ama oha ya!
Çıldıracağım ya. Bana bomba ver. Bana bir bomba verin, dünyayı yerinden oynatayım diyor. Şey diyor ya Mahmut Tuncer. Bana bir mendil verin, dünyayı yerinden oynatayım.
Adam geldi bu arada.
Evet tekrar beraberiz, dur. Hemen geliyorum. Bir sıkıntı yaşadık. O yüzden. Attım bombayı adama. Düşürdüm, tamam. Okey. Sıkıntı yok o konuda. Bir kıralım 2 dakika ya, ben çok uzun sürdü çünkü.
Evet bunlar çok salak abi. Bayağı salak hem de.
Birazcık öyle. Salak demeyelim şimdi, izlerler mi izlerler hani onlar da şey var, gururu var kanka.
Gerçi
Yanlış mı?
haklısın. Haklısın.
Geliyor bu arada. Bombam varsa at. Biraz yaklaştın.
Yok.
Yok mu?
Bana işte altın verebilirsen aslında.
Al. Oğlum altın ne yapacaksın? Bomba aslında öyle lan. Herif geliyor. Eyvallah. Sıkıntı yok.
Boom.
Enayinin önüne gidelim.
Boom.
Tut onu, tut onu, tut onu. Ali, oha Ali ne yapayım? Oğlum, o bombaları sen biriktirdin de kırabilir mi? Zıplıyor.
Oha oha. Ben de niye uçtum diyorum ya.
Ha, tut orayı. Bir tane daha geliyor. Bak ona dikkat et.
Bum.
Hı, şunları alalım abi.
Bum. Hadi düş. Hadi düş.
Geldi biri geldi gelme.
Lan. Öldü. Ölmesi lazım.
Öldü zaten, öldü.
Ha tamam.
Gidiyorum ben. Ya sen nasıl mal bir insansın?
Güzel.
Herif bana vurdu atladı gitti ya. Bize gelirken. Neyse.
Ha ha ha.
Sıkıntı yok.
Çıldır.
Çıldırdım zaten.
Kanka ben buradan okuluyorum onu.
Okey.
Bize şu yan taraftan sarı gerçi şu.
Hop ah ya.
Haydi be.
Bomba attığını gördüm Allah kahretsin.
Oklayamadım.
Neyse ya. Hadi bakalım.
Kanka ben şuradan bir şey yapıp geliyorum hemen.
Dikkat et, yeşil gelebilir. O konuda dikkatli olmanı istiyorum.
Tamam.
Çünkü yeşil sıkıntı.
Kanka yeşil ortayı topluyor var ya, bizim ortaya geçmemiz lazım.
Allah, mouse'un hassasiyeti çok değişti. Bir anda.
Başka bir şey yapamıyorum.
Hadi bu sefer kıracağım. O kalmış o da. Ama sıkıntı yok. Bizde çareler bitmez. Ali sen de gel. Ali sen de gel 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 gel.
Geliyorum. Geliyorum. Demokraside çareler tükenmez kanka.
Aynen öyle. Oku var, dikkat et.
Tamam sallasın 3-5 ok bakalım ne yap. Woohoo! Birini indirdim.
Obsidyen olmuş lan. Ne ara oldu?
Diğerini de indirdim. Abi diyorum ya sana millet ortayı topluyor diye.
Aa kırdım kırdım. Bir yarım obsidyen olmuş lan.
Kanka burayı da aldım aldım. Lan abi öl öl öl.
Al al al. Tam diğerini alırsın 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 alırsın.
Kanka bir can bir can bir can. Alamadım ki yarım can hatta ne bir canı.
Adamsın. Aldık aldık aldık. Aldık aldık. Vurmuşsun.
Ha güzel var.
Hı hı.
Yalnız Creeper şu an ortayı topladı.
Bir dakika.
Her türlü bizi alacak gibi geliyor. Aba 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 aba.
Evet kırılmışız. Ali bana öyle söyledi.
Tüh kanka yanında.
Adam benimle dalga geçiyordu. Şimdi. Ama evet, Creeper takımı kazanmış oldu. Sıkıntı değil. Ali dördüncüsün ha. Üçüncüsün.
Üçüncüyüm kanka 4 kill'le.
Evet, benim hatam oldu. Kusura bakmayın yine de. Kusura bakma dedim. Olsun, ilk elimiz win olduğu için sıkıntı etmiyorum ben. Evet, iki part bence video için yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bu arada videoda bu tip ne ya? Benim kafamda ne var benim? Neyse. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada abone olursanız yine çok mutlu oluruz. Eksiklerinizi yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.